Yandım yandım bu bendeki hal nedir? İnan
Ay anne, abime kız bulma işini artık bir mesaiye bağlasak nasıl olur?
Ne demek yani şimdi bu?
Yani artık çalışma saatlerini bilmek istiyorum.
Allah Allah üstüme iyilik sağlık. Kızım bu hayır işi. Bunun mesaisi mi olurmuş?
E peki sabahın körüne gitmek zorunda mıydık yani?
Zorundaydık tabii. Abin evden çıkmadan yetişelim ki şu yeni bulduğumuz kızı ona bir güzel anlatalım. Bak göreceksin şuraya yazıyorum ha. Mazhar Meleği mutlaka beğenecek.
Hmm, bu konuda haklısın anne. Bence de çok beğenecek. Nihayet abimin kusur bulamayacağı bir kız bulduk anne.
E zaten kızın talipleri çokmuş. Ohoho elini sallasa ellisi. Ama ben araya girince annesi önceliği bize tanıdı. Ay yani vallahi utanmasam şurada yolda göbek ata ata yürüyeceğim. Hadi kızım yandan yandan. <laughs> Ay.
Ben hala niye bize öncelik tanındığını anlayabilmiş değilim.
E anlasan şaşardım zaten. Kızım soyumuzun ta 17. Mahmud'a dayandığını duyunca diğer adaylar otomatikman elendi tabii. Hadi yürü yürü çabuk yürü. Bir an önce gidelim de şu işi halledelim yürü.
Aa, bugünkü yıldız falımda yeni birisiyle tanışacağım yazıyor. E, ülke çapında aşağı yukarı her burca 7 milyon kişi düştüğüne göre bugün Yengeç burcunda 7 milyon kişi yeni birisiyle tanışacak demektir. <laughs> Vay be.
Ya biz o kadar yolu seni görmek için gelelim. Sen otoyol cesedi gibi yüzüne gazeteyi ört ha. Şimdi görürsün sen.
Aa, ru- ruhum ne oldu?
Şimdi oku gazeteni bakalım.
Ama bu gazeteyi okumam için mikroskop lazım.
Beni de bir daha görebilmen için biraz ilgili olman gerekiyor Mazhar Bey.
Aa, Ruhsarcığım, ruhum bir an hiç gitmeyeceksin sandım kusura bakma. Yani ruh olduğunu unuttum daldım öyle.
Keşke hiç gitmesem. Ama gitmem lazım yağmur kesiliyor. Hoşça kal diyorum ve seni öpüyorum.
Aman be! Bu yağmur da tam kesilecek zamanı buluyor ha. Buyurun işte. Kesin müfittir. Fahriye abla kılıklı herif. Şimdi gelir bit kadar boyuyla. Mahzar, Mahzar, Mahzar. Allah'ım yarabbim. Ne var?
Valide Sultan geldi.
Hoş geldiniz Haşmet Meyap. Ben de nerede kaldınız diye merak etmeye başlamıştım. Biraz daha gecikseydiniz polise, acil servise telefon edecektim.
Müjdeler olsun Mazharcığım müjde müjde.
Ne müjdesi?
Abin müjdemizin ne olduğunu asla Tahmin edemeyeceksin.
Aslında ederim de doğru olmasından korktuğum için tahmin etmesem daha iyi. Kanka ben hayatta böyle bir istek, böyle bir hırs ne gördüm ne de duydum. Beni evlendirmek için bıkmadan, usanmadan çalışıyorlar.
Keşke benim için de böyle çalışanlar olsa kanka.
Ne diyorsun be? Salak mısın? Evlenmek istiyorsan sana kız bulmak kolay oğlum. İstiyorsan annemin 150 bin adayından ÖSYM ile sana bir kız bulalım.
Ya kız bulmak kolay da helal süt emmiş birini bulmak zor.
Ya kızın ne tür bir süt emdiğinden sana ne? Sütolog musun?
Öyle deme oğlum. Süt çok önemli. Bak annem göğüsleri bozulmasın diye beni çok az emzirmiş. Hatta elleri bozulmasın diye okşayıp sevmemiş bile kanka. Onun için yani benim senin sevgine çok ihtiyacım var. Ne olursa.
Şimdi sana bir çakarım böyle. Manyak montofon. Yürü.
Ay anne, acaba abimin üzerine çok mu gittik?
Ha niye?
Baksana kaçar gibi çıktı evden.
Olur mu canım? Az bile gittik. Kızı o kadar iyi inceledim ki melek konusunda konferans bile verebilirim.
Ama abim bu işe evet demedi anne.
E, o halde biz de Mazhar'ın bizi reddedemeyeceği tek yere gideriz.
Aa, neresiymiş orası?
Tabii ki iş yeri. <laughs>
Ay anne, vallahi çok akıllı kadınsın ha.
Hadi bakalım o zaman hiç vakit kaybetmeden abinin bürosuna gidip hemen şu yarım kalan işimizi halledelim.
Bence de anne.
Sen bir kulağına ben bir kulağına konuştuk mu Mazhar'ı stereo bir şekilde ikna ederiz.
Ay evet anne, hem hazır gitmişken Müfit Bey'i de görmüş oluruz.
Bana bak Müfit'i bilmem ama sen şimdi gününü göreceksin. Yürü hadi. Yürü çok konuşma. Gidelim de işimizi halledelim yürü.
Ay biz vaktimiz yok.
Müfit filmler laboratuvardan geldi mi?
Ha, Selçuk getirecekti.
Hani o işi bağ yapacaktı?
Bayi belediye zehirledi.
Taze taze getirdim vallahi soğumadan sıcak sıcak servis yapayım.
Heh, heh, güzel güzel gayet iyi.
Güzel de ters tutuyorsun.
E oğlum işte tersi de iyi, düzü de gayet iyi. Ver şunları sen bana. Aa. Müfit teaserlar hazır mı?
Ha, hazır hazır.
Ver bakalım onları.
Hoppa buyur.
Çok güzel.
Yalnız ters tutuyorsun.
Öyle tutarım ben de.
Çocuklar, mışıl yatakları kampanyası ne oldu?
Son aşamaya gelmek üzereyiz Önder Bey. 3-4 saat içinde biter değil mi? Biter.
Ne 3-4 saati? Adamlar bir saat içinde toplantıya geliyorlar. Size yarım saat zaman veriyorum. Ne yapın edin bitirin bu işi.
Şimdi ayvayı yedik. O.
Mazhar benden istediğin metinler burada.
Ha Şelaleciğim sağ ol teşekkür ederim.
Diğerlerine ben de yardım edeyim istersen.
Vallahi çok iyi olur tamam.
Suat var mısın iddiaya? Bence yetiştiremeyecek.
Bence yetiştirecek. Ben Mazhar'a güveniyorum.
Tamam lan yemeğine.
Tamam kabul. Ya siz de herkes gibi loto toto falan oynasanıza. Niye Mazhar'ın üzerine bahis oynuyorsunuz? Ne yapalım? Böylesi daha eğlenceli.
Gülün bakalım gülün. Ayazda kalmış mezarlık itleri.
Suat, Selçuk.
Buyurun Önder Bey.
Siz ikiniz madem boşsunuz 50-60 tane slogan bulun ve şu teybe kaydedin.
Peki Önder Bey.
Ama en azından 50 tane olacak. Ah ah slogan bulmak benim işim ama neyse çok işimiz var.
Hadi buyur. Şimdi de biz ayvayı yedik.
Konuşma konuşma.
Müfit var mısın iddiasına? Suat Selçuk'tan daha fazla slogan bulacak.
Hı hı varım. Yemeğine.
Ah! Mışıl yatakları. Yatar yatar uyur, uyur uyur yatarsınız.
Yok ya sen bulamıyorsun bak. Hah.
Rüyanızda görmeyin batakları, sizin için en iyisi mışıl yatakları.
Çok güzel oldu değil mi?
Biliyordum beğeneceğini.
Ha evet. Dur bulacağım bir tane. Buldum. Mışıl yatakları. Ananızın kucağı gibi yumuşacık.
He? Heh. İyi insan lafının üstüne gelir.
Oğlum böyle slogan mı olur be?
Slogan değil oğlum gerçek bak.
Aa.
Cümleten hayırlı muvaffakiyetler.
Anne, Firdevs, ne işiniz var sizin burada?
Aniden seni özledik de abi. Bu arada hoş bulduk Müfit Bey.
Hoş geldiniz.
Niye geldiniz ya?
Ay merak etme minik kuşum. Çok hayırlı bir iş için geldik.
Ay yapacağınız en hayırlı iş buradan gitmek olacak. Ay yoğunum anne. Ay çok işim var.
E olsun evladım. Bizim kimseye zararımız olmaz ki. Şöyle bir kenara ilişir, öyle size bakarız.
Bu arada sıkıcı iş ortamını dağıtıp seni neşelendirmek için istersen sana Melek'ten bahsederiz.
Ya.
Ay abicim rahatsız olma sen işine bak.
Aa! Hı, hı. Bari burada yapmayın ya. İş ortamında yapmayın. İş yerimde yapmayın. Yapmayın bunu burada. Aa.
Abi, abi bu Melek var ya o, o kadar güzel bir kız, o kadar güzel bir kız ki hani benim bile erkek olasım geliyor.
Ha şimdi sen diyeceksin ki "E, madem o kadar güzel niye güzellik müsabakalarına katılmıyor?
Hayır demeyeceğim.
E olsun minik kuşum. Ben senin dediğini kabul edip yanıt veriyorum.
Hayır abi.
Dıt. Şimdi kız güzellik yarışmalarında nasıl olsa birinciliği kazanacağını bildiği için yarışmadaki diğer kızlar üzülmesin diye girmiyor bile.
Ee?
İşte bu kadar da ince, düşünceli bir kız.
Ah canım, ah canım. Anne görüyorsun işte görüyorsun. Bak işim çok.
E olsun benim minik kuşum ama bu kızın da eşi benzeri yok.
Abi bu Melek var ya yemek konusunda tam bir usta.
Ya ne olur sonra konuşalım. İşim başımdan aşkın. Hatta hiç konuşmasak çok daha iyi olur.
Ha dur dur. Ay bak az kalsın unutuyordum. Uuu, kızın bir sürü talibi var da ben ancak torpille önceliği alabildim.
Bak görüyor musun abi annem senin için hiçbir fedakarlıktan kaçınmıyor.
Ama boşuna uğraşıyor.
Mazhar bak sen evlenmeyeceksin haber ver ben seve seve evlenebilirim yani.
Ben de sıradayım ha.
Ya gördün mü? Kızın burada bile talipleri çıktı.
Annem Allah aşkına ne olursun zorlama.
Ama bak minik kuşum bir dakika dinle de bak anlat.
İstemiyorum ya istemiyorum. Niçin anlamak istemiyorsun? Niçin anlamak istemiyorsun?
Mazhar Bey,
Buyurun Önder Bey.
eve iş götürüyorsunuz ama bunun karşılığında işe ev getirmek gereksiz. İş gecikirse külahları değişiriz. Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk efendim. Bak dinle beni minik kuşum. Melek tam sana göre bir kız. Tam sana göre.
Tamam anneciğim tamam mutlaka öyledir. Tam bana göredir anlıyorum. Ama biraz daha ısrar edersen işsiz bir oğlun olacak. İşsiz biriyle de kimse evlenmez değil mi?
Ama ama e, Melek o kadar iyi bir kız ki abi. E, sen işsiz olsan bile seninle evlenir. Hiç merak etme.
Ee, Allah rızası için ne olur ne olur gidin artık buradan.
Sen kızla görüşmeye razı olursan gideriz.
Tamam anne tamam İstediğiniz kızla görüşürüm. Hatta istiyorsan Ayşen Gruda ile Yasemin Yalçın'la bile görüşürüm. Ama yeter ki gidin.
Heh, tamam. Madem öyle bunu artık sonra konuşuruz. Gelin bakın. Gelin gelin gelin. Ver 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 indirin beni şuradan.
Aman da benim minik kuşum da minik kuşum da minik kuşum. Hadi yürü Firdevs.
Ay. Aman yarabbim vazgeçmek nedir bilmiyorum. Of. Öf. Ay, ne yapacağım ben?
Kanka, e canım dosyayı hazırlamasan da olur yani.
Heh. Evet. Hadi dost, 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 dost ya. Dost ya.
Madem bu kadar çok evlenmeni istiyorlar, öyleyse onları kırma kabul et.
Hı. Ne?
Ve gerisini bana bırak.
Ne diyorsun? Aa, anladım. Şimdi duruma vakıf oldum. Hani şey değil mi öyle hokus pokus olayları. <laughs> Senin gidi senin ama e, onlara çok önemli şeyler yapma olur mu Ruhsar'cığım?
Tabii ki yapmayacağım. Sadece onlara küçük bir ders vereceğim.
Alo. Ha anneciğim. Din, dinliyorum anneciğim dinliyorum. Ha e, madem sen öyle uygun görüyorsun bana tabii ki kabul etmek düşer anneciğim. Tabii ki kabul ediyorum.
O halde yarın Melih'i alıp sana akşam yemeğine geliyoruz. Tamam mı minik kuşum? Hadi sana iyi geceler.
Ne oldu anne? Kabul etti mi? Ee, söylesene.
Hmm. Taş devrinde olsam şimdi yabadabadu diye bağırırdım. Yabadabadu! <laughs> Sana yardım etseydik be kızım.
Lütfen siz yorulmayın ben yaparım.
Ah canım. Firdevs ay şu kanalı değiştir Allah aşkına. Güzel bir şey yok mu şöyle?
Lütfen Firdevs kumandaya basarak parmağını yorma. Kanalları ben değiştiririm. Beğendiğiniz bir kanal olursa siz bana dur deyin Menkıbe teyzeciğim.
Ama sana çok zahmet oluyor yavrum.
Ne zahmeti Menkıbe teyze. Bu benim için şereftir.
Neyse ah, tamam bu kanal kalsın kızım.
Ay, keşke mutfakta bulaşık olsaydı da yıkasaydım.
Ay ne kadar çalışkan kızsın Melekçim.
Ah buldum. Mazhar Bey'in çamaşırlarını yıkayayım.
Gerek yok kızım hepsi temiz. Hadi gel otur artık.
Olsun bir kere de ben yıkayayım.
Aa ileride bol bol yıkarsın Melekçim. Boş ver şimdi.
Bana ne? İstiyorum, istiyorum. Çamaşır istiyorum.
Gel kızım gel çok yoruldun. Otur dinlen biraz gel.
Hey, yeter artık. Bu işten iyice sıkılmaya başladım.
Herkese merhaba. Ben geldim.
Heh, işte benim mini kuşum da geldi.
Adam çok gıcık.
Tanışın bakalım.
Gel nereye?
Merhaba, ben Melek.
Memnun oldum. Ben de Mazhar.
İzninizle ben yemeği hazırlayayım.
Anne, salatayı sen mi yaptın?
Yo.
Ben yaptım.
Aa ciddi misin? Ne zaman boşluk buldun da yaptın?
Canım salata yapmak benim için bir şey değil ki. En fazla dört dakikamı alıyor.
Dört dakika mı? <laughs> Aa, duydun mu Mazhar? Salatayı dört dakikada yapıyormuş.
Ee, Duydum duydum ve bravo valla. Babada aşçılık var mı?
Babam vefat etti.
Al başı sağ olsun.
Sizler sağ olun. Ama salataya hıyar doğramazsam iki buçuk dakikada da yapabiliyorum.
Ya ne mutlu size.
Alo. Aa, efendim Hamiyet teyze. Dur dur sen kapat ben arayayım. Sana yazmasın bana yazsın. Tamam. Alo. Merhaba nasılsın Hamiyet teyze? Sağ ol iyiyim. Aa, o mu? Merak etme ben o aileye Ziya amcayla 50 milyon gönderdim. Yani çok büyük bir şey değil ama idare eder. Peki ellerinizden öpüyorum Hamiyet teyzeciğim. Hoşça kalın.
Ah canım. Hep böyle yardımsever bir gelinim olsun istemişimdir.
İnsanlara yardım etmekten büyük keyif alıyorum. Rahmetli anneannem felç olduğu zaman eskisinden daha mutluydu. Çünkü onu her gün sırtıma alıp her yeri gezdiriyordum. Biz rahmetliyle deve güreşi ekibi gibiydik. Ah, ah. Toprağı bol olsun.
Görüyorsun değil mi ne kadar asil bir kız. Tam bizim soylu ailemize göre. Vallahi bu devirde böyle bir kızı mumla arasan bulamazsın.
Ne mumu? Projektörle arasan bile bulamazsın anne.
Oho! Senin baş gözetme ekibin çoktan gelmiş de yerini almış bile.
Kabul ettik ya bu fırsatı kaçırırlar mı? Asıl şimdi sen neler yapacaksın ben onu merak ediyorum sevgili ruhum.
Bekle ve gör.
Yemek hazır Menkıbe teyzeciğim. İsterseniz buyurun.
Geliyorum kızım, geliyorum.
Geliyormuş. Aman ne büyük lütuf. Gelmeseydiniz de biz ayağınıza getirseydik bari. Tövbe tövbe. Hadi herkes yerine. Aa, ne bakıyorsun öyle çölde kutup ayısı görmüş deve gibi? Hadi boş durma tabağını ver.
Annenin surat renginde bir elbise diktireceğim sevgilim kendime.
Aa, Geldim kızım geldim yani e, bir an öyle daldım da.
Aman siz moruklar hep böylesiniz zaten. Ya kulağınız duymaz ya kafanız basmaz.
Bir insan bir dakika içinde bu kadar değişmez canım. Sanki sihirli bir el değmiş gibi değil mi Mazharcığım?
Hadi çabuk için çorbalarınızı soğutmayın. Çorbasını geç içenin kıçı borazan. Oha! Ağzına susturucu mu takacağız yani? Höpürdetmeden içsene şunu.
Aa, Pardon, pardon.
O susturucu fikri hiç fena değildi aslında.
Ha.
Gerçekten öyle bir alet olsa da Menkıbe Hanım'a takılsa hiç konuşmasa ne iyi olurdu.
Haydi. Sen de şöyle sinir sinir bakma da bitir şu çorbanı. Hadi.
Yoksa bugün bunun muayyen günü filan mı?
Ay ne bileyim ben anne. Siz ikiniz. Bir daha fısıldaştığınızı duyarsam kafalarınızı tuttuğum gibi batırırım çorba kasesine.
Evet varsa bir şikayetiniz çıkın ortaya delikanlı gibi konuşun.
Anne, anne melek gibi dediğin kız bu mu? Cehennem meleği bile olmaz bu be.
Ne bileyim evladım. Biraz sinirli galiba şu anda. Ya, Belki ağrısı sızısına vardır ne
Ee, siz ne laf anlamaz adamlarsınız be. Size biraz önce fısıldaşmayın demedim.
Aa, pa- pardon, pardon. E, tuz, tuz. E, tuz istemişti de tuz.
Ah, tuz mu istemiştiniz Menkıbe teyzeciğim?
Ay.
Buyurun.
E, e, te, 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 te- teşekkür ederim.
Ay bu kız da bir tuhaf yani Menkıbe Hanım. Başka çeşitlerimiz yok mu?
Evet, çorbalar bittiğine göre ben şimdi yemekleri koyayım.
Lütfen Firdevs ölümü öp izin ver servisi ben yapayım. Size servis yapmak benim için büyük bir zevk ve şereftir.
Ay, peki canım, madem ki istiyorsun.
Ay bundan sıkıldım. Deminki daha iyiydi. Ama biraz da Külhan Bey olsun bakalım.
Şşt, öp teyze uzatsana tabağını be. Alo tontonum sana diyorum. Uzatsana tabağını be.
Bu daha iyi oldu vallahi.
Ulan hem misafir diye çağırıyorsunuz hem de boyuna iş yaptırıyorsunuz lan. Bu nasıl iş lan?
Harikasın ruhum.
E herhalde harikayım hayatım.
Ah ulan bu sofralarda hayat eskittik biz. Ne diyorsak o. Tabii ne diyorsak o.
Bu mu kibar dediğiniz kız biraz daha akınsa delikanlılığın kitabını yazacak mı?
Ne bileyim evladım. Morali bozuk herhalde.
Sadece morali değil, kişiliği de bozuk bunun.
He.
İstersen biraz da normal halini görelim ne dersin?
Görelim ruhum hadi.
Bir, iki, üç.
Menkıbe teyzeciğim yemekleri beğendiniz mi acaba?
E, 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 Efendim?
Yemekleri beğendiniz mi diye sormuştum da.
Aa, aa, tabii tabii. E, e, Eline sağlık Melek Bey olma. Yani kızım, kızım.
Afiyet olsun efendim.
Melek, e, sen iyisin değil mi?
İyiyim tabii. Niye kötü olayım ki Firdevs'cim?
Şimdi de biraz psikopat olalım bakalım.
Evet. İşte yine beraberiz. Ben yokken uslu durdunuz mu? Durdunuz mu lan? Durduk, durduk kara melek evladım, durduk. Güzel. Hadi şerefe. İçin lan!
Bravo vallahi. Mesainizi bir dakika bile sektirmiyorsunuz ya. Sizin sabahın köründe bana gelmekten daha önemli bir işiniz yok mu?
Yok tabii. Senin mürüvvetini görmekten daha önemli ne olabilir?
Çok güzel, çok güzel. Yani laf döndü dolaştı sonunda mürüvvete geldi.
Tabii.
Abi, annemle ben düşündük, taşındık.
Ve senin Melih'i bir kafeye götürmenin gayet de yararlı olacağına karar verdim.
Kafeye mi?
E tabi, böylece birbirinizi daha yakından tanıma fırsatı bulacaksınız.
Ama biz de sana eşlik edeceğiz. Yani kız yanlış anlamasın.
Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş El alem utansın o beni terk etmemiş Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma Görsün millet hayal gerçek yan yana Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş El alem.